Evet arkadaşlar, yine bir kazı kazan videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Hemen kartlarımızı kazımaya başlıyorum. iki yüz elli, yüz, bin, bir bin daha, beş bin, yüz elli, elli, bir elli daha. Evet, bir beş bin daha. Bonuslara geçiyorum. Yüzük, taç ve elmas. Arkadaşlar bu kartımız boş. Sıradaki kartımıza devam ediyorum. iki yüz elli, iki yüz elli, yüz, bin, bin, yüz, dört milyon, dört milyon ve yüz. Arkadaşlar bu kartımızda yüz T L para yaptık. Bonuslarla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada bir bonusumuzda para var. Hemen kazıyorum. elli T L buradan yaptık. Bir bonus da burada var. Bir elli T L de buradan yaptık. Evet, bir bonus daha var. Bir elli T L de buradan yaptık. Arkadaşlar bu kartımızda iki yüz elli T L para kazandık. Evet arkadaşlar, iki yüz elli T L para kazandık. Şimdi sıradaki kartımıza devam ediyorum. beş yüz, beş yüz, bir beş yüz daha, yüz elli, hadi bir beş yüz daha, bin. Evet arkadaşlar, bu kartımızda da yüz elli T L para yaptık. yüz elli T L bonuslarla devam ediyorum. Evet, bonuslarda bir şey yok. yüz elli T L'de bu karttan yaptık. dört yüz T L paramız oldu arkadaşlar. Devam ediyorum. beş yüz, on bin, dört milyon, beş yüz, on bin, hadi bir on bin daha, yirmi bin geldi. Bir yirmi bin daha, hadi bir yirmi bin daha, yüz, evet bin. Bonuslarda atnalı, yüzük ve elmas. Arkadaşlar bu kartımız boş çıktı.
iki yüz elli, beş bin, bin, kırk bin, yirmi bin, bir kırk bin daha, beş bin, bir yirmi bin daha ve bin. Arkadaşlar hepsi ikişer tane çıktı. Bir tanesi üç çıksaydı güzel olacaktı. Elmas, atnalı ve kolye. Arkadaşlar bu kartımız da boş. Evet, iyi başladık. kırk bin, iki yüz elli, bir kırk bin daha, yüz elli, elli, bin, on bin, bin ve on bin. Bonuslarda taç, elmas ve atnalı. Arkadaşlar bu kartımız da boş. Evet arkadaşlar, bugün dört yüz T L para yaptık. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.